Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ekranda gördüğünüz Z T E Turkcell Superonline Wi-Fi şifresini nasıl değiştireceğinizi anlatacağım. İşlemlerimiz oldukça basit. E, ayrıca işlem sonunda Wi-Fi şifresi değiştiği için yeni oluşturduğunuz şifrenizle birlikte yeniden Wi-Fi'ye bağlanmanız gerekiyor. E, tabi yine isterseniz Wi-Fi adını da değiştirebilirsiniz. Bu işlemler standart işlemler. Dilediğiniz zaman aşağıda gösterdiğim yöntemle Wi-Fi adını veya Wi-Fi şifresini değiştirebiliyorsunuz. Hazırsanız başlayalım. E, ilk olarak rastgele herhangi bir tarayıcıyı açalım. E, bu bir telefon, bilgisayar veya tablet olabilir. Çok önemli değil. Ve cihazımızdan açtığımız tarayıcımıza yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir şeklinde yazdıktan sonra ilerleyelim. Karşımıza gelen pencereden kullanıcı adına küçük harflerle admin, şifre kısmına ise yine aynı şekilde küçük harflerle superonline şeklinde yazalım. Karşımıza şu şekilde bir şifre değiştirme ekranı gelebilir. Bu modem arayüz şifresi oluyor. Bunu değiştirmeden iptal et diyerek geçiyoruz. Gelen sayfadan yerel ağ sekmesini tıkladıktan sonra sol taraftaki W LAN sekmesini seçiyoruz ve bu sayfanın alt kısmında bulunan W LAN S S I D konfigürasyonu başlığını açıyoruz. Bu başlık altında S S I D adı yazan yer sizin Wi-Fi adınız oluyor. W P A parola yazan kısım ise sizin Wi-Fi şifreniz oluyor. Bu kısımdan Wi-Fi ağ adınızı ve Wi-Fi şifrenizi değiştirerek uygula dediğinizde işlem tamamlanmış oluyor. Wi-Fi adınızda Türkçe karakter olmasın. Yine şifrenizi arkadaşlar büyük küçük harf ve sayılardan oluşmasına dikkat edelim. E, ayrıca dikkat ederseniz S S I D bir ile birlikte S S I D beş diye bir başlık daha var. Arkadaşlar S S I D bir iki nokta dört gigahertz bandında yayın yapan bir Wi-Fi ağınız. S S I D beş ise beş gigahertz bandında yayın yapan Wi-Fi ağınız oluyor. Tavsiye olarak S S I D birde yaptığınız değişikliğin aynısını S S I D beşte yapmanız. Wi-Fi adını ve veya Wi-Fi şifresini S S I D birde değiştirdiyseniz aynısını S S I D beşte yaparak uygula diyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.